Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Süper Adam. Bugün size Minecraft'ta bazı kodları göstereceğim. Önce bir tane dünya oluşturup o dünyaya girin ama böyle hiç ayar falan yapmayın. Çünkü olmuyor. Giriyoruz. Böyle isim falan koyun. İstediğiniz bir tane isim koyun. Ben deney dünyası koydum çünkü deney yapıyorum burada. Ve girdik sayılır. Girmek üzereyiz. Çok az kaldı. Sonunda girdim. Şu öncelikle elimden şu kalkanı bir atabilir miyim şuraya? Ben bir envanteri düzenleyeyim. Evet arkadaşlar, düzenledim. İlk kodumuzla başlayalım. Bu arada arkadaşlar, buradan ayarlara giriyorsunuz. Yani bu kodları uygulamak için. Buradan aşağıya kaydırıyorsunuz. Bayağı bir. Burada hileler yazıyor. Buradan hileleri etkinleştir diyor. Buradan hileleri etkinleştire basıyorsunuz. Diğerleri sizin e, fikrinize göre bağlı. İsterseniz yapın, isterseniz yapmayın. Şimdi öncelikle bazı bak, şu sol altta böyle bir tane ok var ya, bakın şu. Şu an üstüne basıyorum, yeşil yani. Dünya doğum yerine ayarla, size bir spawn point verir. Mesela bak arkadaşlar. Mesela ben diyelim ki şurada doğuyorum ya. Bunu yaptığımız zaman şu an olduğum yerde doğacağım. Işınla bunu bir arkadaşınız yapabilirsiniz. Saat. Evet, ben bunda her zaman gündüz etkin dedim ama eğer böyle saat de derseniz gündüz, e, gün doğumu falan öyle çıkıyor. Dur ben bir şu her zaman gündüzü etkinleştireyim, yani kapatayım geleyim. Evet arkadaşlar, her zaman etkin, her zaman gündüzü kapattım. Şimdi bakın saat dedim, gün doğumu, gündüz veya öğlen var. Akşam olduğunda böyle gündüze basıyorsunuz, gündüz oluyor. Mesela öğle yapalım. Gün doğumu yani. Pardon, yanlış söyledim. Mesela bakın ya da neyse siz anladınız zaten. Gündüz yapalım tekrardan. Şimdi burada bir de hava durumu var. Yağmurluysa açık yapabilirsiniz. Açık sevmediyseniz yağmur yapabilirsiniz. Mesela tarım yapıyorsanız. Gök gürültülü fırtına yapabilirsiniz. Pek e, iş, işinize yarayacağını sanmıyorum gök gürültülü fırtınayı. Bilmiyorum. Neyse şimdi buraya yazın. Arkadaşlar hile yapmak istiyorsanız şu sol altta bir iki üç diyor ya, ya da bilgisayardan yapıyorsanız buraya giriyoruz. Şu en sağdaki çizgiyi koyuyorsunuz. Bu bunu koymadan hiçbir zaman hile yapamazsınız. Şimdi ilk kodumuzla başlayalım. Kendimize görünmez blok veriyoruz. Give Bakın et işareti S. Et S kendiniz veya et A tüm oyuncular. Et E de tüm varlıklar. Her şeye veriyor yani. Biz et S diyeceğiz çünkü sadece kendimiz varız oyunda. Mesela ya da arkadaşınız varsa onu da vermek istiyorsanız et A diyeceksiniz. Sonra bar R bariyer. İki tane R var. Okey dediğimizde bakın elimize bariyer geliyor. Bunu bakın buraya koyduğumuzda görünüyor değil mi? Elimizden çekince ama yok oluyor. Mesela bakın şu an uçuyorum. Hatta dur şöyle daha iyi gösteririm. Bakın arkadaşlar şu an üstündeyim. Bakın uçuyorum mesela. Hatta şöyle bir altımıza daha koyayım. Bakın uçuyorum mesela şu an. Arkadaşlar hazır girmişken şunu da göstereyim. Bakın buradan ee, nereye basıyorduk? Heh, buradan video diyoruz. Buradan üçün kamera açısı diyor. Birinci sağdan devam edelim. Şahıs. Evet, bu bariyer blok böyle açılıyor. Sadece creative modda kırabiliyorsunuz. Yani Bedrock'tan daha güçlü. Bedrock en azından bayağı uzun sürünce kırıyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar diğer kod için önce ben bir yer yapmam lazım. Evet arkadaşlar yeri yaptım. <clears throat> Şimdi buraya bir hayvan koymamız lazım. Niye? Yanlışlıkla başka yere girdim. Bunu aşağı alalım. Dur şuraya ne? Ee, kurt diyelim. Kurt. Kurt yumurtasını buraya koyuyoruz. Şimdi bir sürü şöyle iki dakikada koyayım geleyim arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar bu kadar yeter. <clears throat> Şimdi buradan pardon yine bunu koyuyorsunuz. Sonra kill yani öldürme komutu. Kill et e dediğinizde tüm varlıklar ölüyor yine. Et S dediğinizde kendiniz ölürsünüz. Creative'deyseniz veya e, Survival'dasınız. Neyse et e. Bakın direkt ben hep söylüyor bu arada çok güzel ses çıktı. Aynen de elli tane ses. Şimdi arkadaşlar diğer e, şeyimiz ise kendimize komut bloğu vereceğiz. Şimdi et give et her zaman bu et s'yi kullanıyoruz. Dur birbirinden ayrı yapmak lazım. Give et e yok et s command mant alttan çizgi block. Dur yanlış yazdım. B L O dediğimizde kendimize komut bloğu veriyor arkadaşlar. Buradan böyle bu da aynı şu e, hilelerin aynısını burada da yapabilirsiniz. Ama bu biraz daha farklı.
Neyse, diğer komuta geçelim. Diğer komutta kendimize böyle Wither veya başka bir şey spam edebiliyoruz. Ben kendime Wither spam edeceğim ama şuraya bir şey olmasın diye burada doğuracağım. Zaten sonra geri öldürürüm. Tamam, burası iyi herhalde. İyi burası. Giriyoruz. Bu işaretten koyuyoruz. Summon bir varlık çağırır. Summon Wither. Yani Wither. Şimdi de bakın Wither geliyor. Ama benim bunu öldürmem lazım şimdi <laughs> arkadaşlar. Bir öldürüp geleyim ben bunu. Arkadaşlar öldüremediğimden kodla öldürmek zorunda <laughs> kaldım. Çok uzun sürecek yoksa öldürmem. Neyse, geri yerimize bir gidelim. İçinden geçti ortalığın şuraya. Adama vuruyorum vuruyorum. Bir de kılıcım kayboldu. Ne olduğunu anlamadım bir şekilde arkadaşlar, bakın. Bir anda kılıç yok oldu. Şuradan hemen alalım. Neyse dur, şimdi bunu buraya koyalım. Burada kalsın. Evet arkadaşlar, diğer komutumuz bir ışınlama komutu ama şu an benim e, online oyna, oynamadığım için hiç e, kimseye ışınlamam ama ışınlama komutu da şöyle. Yine bu işaretten koyuyoruz. Yani T P, buraya arkadaşınızın adını ya da kendi adınızı yazıyorsunuz. Ben yazayım kendi adımı. Buraya da arkadaşınızın adını yazıyorsunuz ve oraya onu ışınlanabiliyorsunuz. Yani yerlerini değiştirince tam tersi oluyor. Mesela önce kendi adınızı sonra arkadaşınızın adınızı yazdığınızda arkadaşınıza ışınlanıyorsunuz. Önde, önce onun adını sonra kendi adınızı yazınca da o size ışınlanıyor. Evet, neyse. Diğer komutlar ise şunlar. Bunlar e, Creative moda, Survival'a veya pardon Survival'a, maceraya, bir de izleyici moduna geçme. Hepsinde game mode yazıyorsunuz. Game mode yani. Hepsini hepsinde bunu yazıyorsunuz. Creative ve Survival'a, maceraya, bir de izleyici moduna geçmek için hep bunu yazıyorsunuz. Önce Creative diyelim. C R A T V. Cerato, evet. C Bir saniye, ben yanlış yazdım. C R A T V. Creative moda dönüşmek için bunu, Survival'a dönüşmek için bunu, su dur, sur Survival böyle. Survival'a dönüşmek için bunu, macera moduna dönüşmek için Adventure.
Maceraya dönüşmek için bunu ve son olarak da izleyici moduna dönüşmek için de şunu. S evet, Spectator Ta Tor R. İzleyiciye dönüşmek için de bunu kullanıyorsunuz. Şimdi sıradaki şeyimiz ise e, kodumuz ise sınırsız. He pardon arkadaşlar, bir de şu var. Ben bir gündüz yapayım. Saat gündüz. Heh. Eğer arkadaşınızı Survival'a, Creative'a veya diğer oyun modlarına dönüştürmek istiyorsanız şunlar. Gene game mode yazıyorsunuz. Arkadaşınızın ismini yazıyorsunuz. Sonra Creative, Survival, Adventure veya izleyici modunu, yani Spectator'ı yazıp onu bir şeye dönüştürebiliyorsunuz. O sınırsız görünmezlik şeyi için de şunu yapıyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Bunu koyuyorsunuz. Sonra effect effect at s. Bak buraya zaten at yazdığınızda burada bir sürü şey, aman birkaç tane şey çıkıyor. At'le alakalı. Oradan bakır, an, bakıp anlayabilirsiniz. At s nick ht alttan çizgi vision vision diyorsunuz ve sonra buraya istediğiniz kadar dokuz koyuyorsunuz. Ben buraya bayağı bir koyayım. Bastım. He, geçerli sayı değilmiş. O zaman şu kadar koyacağım. Evet, olması için arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş tane dokuz koyuyorsunuz. Basıyorsunuz. Ve bakın geldi. Hatta durun şöyle göstereyim. Ee, bakın gece görüşü. Böyle geliyor. Ve son olarak da yıldırım komutu. Yani bu komutu yazdığınızda yıldırım düşüyor. Bakın. Gene summon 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 Minecraft Minecraft alt yok iki nokta üst üste sonra bir, bir saniye arkadaşlar. Minecraft iki nokta üst üste nick h t h lan h t night alttan çizgi bolt Ee, evet olmadı. <laughs> Ama olması lazım ya. Acaba yanlış mı yazdım? Bir saniye arkadaşlar, ben bir bakayım. Arkadaşlar bakalım böyle yazınca olacak mı? Böyle olmadı. Ama ben böyle çağırıyordum bir kere. Dur şuraya ben yazmıştım. Şuraya komut bloğuna. Haft Lig H T bol. Ben farklı mı yazdım ki? Ben galiba Night yazdım. Neyse ben bir tane şalter alayım arkadaşlar. Oradan bakarız. Şalteri aldık. Niye olmuyor ki bu ya? Neyse arkadaşlar ama oluyordu. Hatta durun ben şuraya bir tane, yok olmaz. Bunu koyayım. Ama arkadaşlar bakın. Siz gene de şunu bir yazın. Çünkü ben böyle yazdığımda bir keresinde gelmişti. Yani e, neydi? Ha, elektrik gelmişti yani. Yıldırım çarpmıştı. Her zaman etkin diyelim ya da böyle değil. Üstüne blok koyup deneyelim. Arkadaşlar siz gene şunu bir yazın, bir bakın. Eğer bilirseniz bana da gönderin. Yani biliyorsanız bana da yazın yorumdan. Yorumlar kısmından. Çünkü ben böyle yazdım olmuştu ki. Yanlış hata yaptıysam yorumlarda yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Alttan like atıp abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.